Ne?
Aha, vereceğim ben sana kredi kartını.
Tamam.
Önce bir rehineleri güvenli bir şekilde indirelim. Değil mi? Değil mi?
Bugün artık yetti artık. Günah geldi buradan bana.
İn bakalım, in bakalım.
Giremiyoruz.
Tamam, bir dahakine diğer siparişini alacağız, merak etme.
Bakayım içeri şöyle. Al bakayım sen şunu kırmızı.
Bir dahakine bunu bankaya götürelim. Sıkılmış. Arkadaşları bir içeri alın. Buyurun.
İçeri geçelim yavaş yavaş yavaş. Ah, yavaş içeri geçelim, çökelim yavaşça.
Evet arkadaşlar.
Ha.
Evet arkadaşlar.
Evet,
Rehineler. İsimlerinizi öğrenebilir miyim?
Evet. Hakan Yılmaz.
Sabahattin Taşlı.
Size bir zarar verdiler mi?
Çok şükür vermediler.
Bir şeylerinizi aldılar mı peki?
Telefon.
Arkadaşlar telefonları verelim bu arada.
Hayır, vermeyeceğim.
Ayıp oluyor.
Ne?
Vereceğim.
Ha.
Veremem.
Apartmanın en güzel komiseri gelmiş yine.
Ben mi?
Yok, sen değil.
Ha.
En güzel kadın komiseri gelmiş yine.
Evet. Evet.
Evet, teşekkür ederim. Ama sen kötü birisine benziyorsun.
Ne demek, ne demek?
Haberiniz olsun. Ben ve Erşan abi
Nötrleriz olmaz mı?
Yani senin için aynı şeyi söyleyemiyorum, üzgünüm.
bizim sağ taraftaki Zentorno'ya, Dobe Ferit soldaki Zentorno'ya,
Nötrleriz olmaz mı? İyi bir kötü.
Doğru diyor.
Yok maalesef.
Naci Şahan Sultan 2'ye.
İyi ile kötü nötrlenmez.
Evet. Şimdi gelelim anlaşmaya. Burayı soyduk.
Dinliyorum. Evet.
Bir kişi karşılığında güvenli çıkış istiyoruz.
Biri
Evet.
Ah, diğerinin karşılığında da ise 3,5 dakika helikopter istemiyoruz. Okey.
3,5 dakika.
Evet.
O zaman uzun bir süre buradayız diyorsun, öyle mi?
Yani istiyorsan burada duralım, istiyorsan durmayalım, fark etmez.
Ben başlatıyorum o zaman 20 saniyeden.
Ah, romatizmalarım, ah bacaklarım.
Tavşan.
Anlaşamadık bu arada, haberin olsun.
Ah, neyi anlaşamadık? Çıkış için mi?
Tavşan, ben bununla pazarlık yapmam, sen yapacaksın bu arada.
Evet.
Ben yaparım, ben yaparım, merak etme.
Söyleyeyim bak.
Hayırdır, neden?
Kötü oluyorum.
Evet.
Kötü mü oluyorsun?
Evet evet.
Yapalım o zaman.
Hayır hayır, yapmayalım.
Yapalım yapalım.
Yok yok, zorlama beni.
Evet arkadaşlar, 3,5 dakika olmaz.
Kaç dakika olur?
Yani 10 saniye okeyim şu an.
Hı hı. Ben de bazı şeyler okeyim de işte olmuyor.
Yapacak bir şey yok o zaman.
Yapacak bir şey yok o zaman.
10 saniyeden başlatıyorum.
Böyle, o zaman Rehine'yi vuruyoruz. Ben şu soldakini vuruyorum.
Tamam, sen o soldakini vurursan sen de buradan sağa çıkabileceğini düşünmüyorsun umarım, değil mi?
Şey diyeceğim.
Yani sıkıntı yok.
20'den başlıyorduk, 10'a düştük. Nasıl oldu bu?
Eğer umurunuzda değilse rehineyi vuruyorum o zaman.
Tamam o zaman gel güzel bir anlaşma yapalım burada.
Abi beni vurma, çok pis nazar ederim.
Ne gibi bir anlaşma? Adam gibi söylüyorum ben sana 3 dakika diyorum.
Dur, sakin ol Reyne, sakin ol.
Evet.
Tamam, 1 dakika diyorum.
Hayır.
Maalesef. Üstü olmaz.
Yapacağım bir şey yok. Benim de yapacağım bir şey yok o zaman.
Yani.
Biz bile göremedik.
Üstü olmaz.
Sıkacağım burada.
1 dakika. 3,5 dakika çok fazla.
Hayır. Tekrar söylüyorum. Eğer olumsuz bir şey söylersen rehinenin bir tanesini vuracağım, haberin olsun.
Ya komiserim ne istiyorsunuz siz de kabul edin be ya.
Çıkamayacağını biliyorsundur herhalde.
Bir dakika bekle.
Tamam, siz ikiniz şey geçersiniz, biz de
Rehineyi değil, normal bir duvara doğru sıkacağım, haberin olsun. Bunlar böyle yani ne bileyim umurlarında değil.
Sus şimdi, sus, karıştırma.
Bence yapma. Sıkıntı.
Ya abi adama diyorum ki 3 dakika diyorum, adam geliyor 10 saniye diyor bana. Onun harici olmaz diyor. Maksimum 1 dakika olur diyor. Ha ha. Diyorum rehineye bir tanesini vururum diyorum. Ha, buradan çıkacağını sanıyor musun diyor karşında diyor. Rahat yani, vuruyorum bir tanesini ben. Yani veyahut da sıkıyorum yani duvara doğru.
Yani Direkt, direkt tarayabilirler, öyle bir şansın da.
Korkutmak amaçlı yani. Bir anlasın yani. Yani biz Yani rehineleri vururuz.
Rehineleri vurursun da yani.
Kanka bence plan piç olmasın, yapma öyle bir şey.
Ya oğlum 10 saniye diyor, 10 saniye 20 saniye ne kaçıyorsun helikopter gelince, ne yapacaksın?
Kimle konuşuyorsun sen?
Bir diyor, bir diyor. Adam akıllı yap şu pazarlığını, sinir etme beni.
Okey. Düşündüm biraz. Ben 3,5 dedim, sen 1 dakika dedin. 2 dakikada 2 dakikada anlaşıyoruz, daha aşağı inmem bak bu arada, ciddi
falan yap.
Tamam, 1,5, 1,5.
söylüyorum. Hayır bak, hayır 2 dakikada.
Tavşancık hadi 1,5.
Bak ciddiyim.
2 dakika çok fazla.
Hayır 2 dakikadan anlaşıyoruz.
2 dakika çok fazla.
Hayır, 2 dakikadan aşağı inmem bu arada, şaka yapmıyorum.
Havuç vereyim, havuç.
Hayır, isterseniz şey verin. Patlıcan da verin, kabul etmiyorum.
Patlıcan mı? Sever misin?
Severim, çok severim.
Şey mi? Topal mı yoksa böyle uzun patlıcan mı?
Şey olması lazım böyle kıvrak.
Kıvrak mı?
Ha.
Muz gibi.
Yani konudan çok sapıyoruz bu arada arkadaşlar.
Evet, 2 dakikadan 2 dakika istiyoruz. Bir tanesini yolluyorsunuz. Hangisini yolluyorum?
1 dakika 59 saniye.
Ay, tamam kabul.
Okey.
Bir tanesini çıkıyoruz, hangisi?
İkisini birden istiyorum.
Hayır, olumsuz. Bir tanesini güvenli çıkış Güvenli çıkış, güvenli çıkış.
Ne yapacaksın? Diğerini ne yapacaksın? Arkadaş mı yapacaksın kendine? Tamam, güvenli çıkışınız verildi.
Gel. Gidiyoruz.
Yavaş yavaş, sakin ol. Dur önce birini alayım. Önce birini alayım, dur yavaş yavaş.
Bekle, Bekle Hakan, bekle Hakan, bekle.
Gel biri gel. Biri gel. Biri. Tamam, yeşil montlu gel.
Gitsin oğlum.
Mod yürü.
Çıkamıyor musun?
Çıkarsın,
Çıkamıyorum. Aa,
Biraz zorla kendini.
Bekle dur bekle.
Kapıyı
Ha, Tamam.
Çıktı. Tamam iyi, sıkıntı yok. Güvenli çıkış için şimdi Hakan'ı yolluyorum. Arabaya biniyoruz sonrasında, okey.
Arabanı çekeceğim mi oraya?
Bekle Hakan.
Evet başlattım ben de olmaz dur.
Bekle. O kasiyer aynı.
Komiserim yalnız telefonlarımızı vermediler.
He telefon.
Tamam, telefonlarınızı bırakacağım buraya, alın.
Bırak göreceğim.
Şikayet ediyor ya bir de.
Telsiz de vardı.
Telsiz de varmış.
Telsiz mi var? Telsiz ben almadım. Telsiz yalan atmasın. Devam et. Devam et.
Çıkıyorum.
2000 doları da varmış. Dur çıkma.
Yalan söylüyor, yalan söylüyor.
Çıkma, dur.
Telsizim vardı, telsizim.
Bir de gençliği varmış.
Adam gibi doğru söyle, adam gibi.
Gençliğini çalmışsınız adamın be. Puh, yazıklar olsun.
Telsizini sen mi aldın kırmızı?
Hayır.
Telsiz aldın mı? Almadık. Öyle bir şey yok. Almadık.
Sen aldın abi be.
Tamam, çık.
Devam et. devam et, devam et, devam et, devam et.
Herkes yerine çıkış yapıyoruz.
Şu telefonları aldın mı patron?
Telefonu takmış onları. Yaptık.
Okey.
Kemerini bağla. Ben süreyi başlattım. 10 saniye oldu şu anda.
Bağla, bağla. Tamam.
Biraz hızlı gidelim Draco'ya istersen. Arkamızda 3 polis ekibi var.
Okey.
Bir tanesi Taurus. Taurus değil pardon. Victoria. Bir tanesi şefin arabası.
İnşallah paralel takip edeceğim bir üstten gelmezler. Ya da gelsinler ama.
Sıkıntı yok. 3 polis ekibi var dediğim gibi. Büyük bir ihtimal bu arabalar taklatacak. Ama Raptor atmayabilir, haberiniz olsun. Saniye oldu. 2 dakika.
Şeyleri bir daha söyler misiniz? Kimler Sultan'a geçiyor, kimler Zentorno'ya?
Biz kim Sultan?
Dobe ile ben Sultan'a geliyoruz. Erşen abiyle Alp Zentorno'ya alıp gidiyor.
Oğlum nasıl Sultan'a geliyorsunuz?
Tamam.
İki tane Zentorno yok mu orada?
Yok abi.
Yok, biri çekildi.
Tamam, okey. Okey.
Tamam, ben Sultan'dayım yani.
Sürücü binmeden binmeyin. Tamam, bir dinle, bir dinle, bir dinle. Sürücü binmeden aracı binmeyin, okey? İlk önce Naci biniyor.
Okeydir.
Geliyoruz, yakınız.
Ben Erşen abi.
Yakınız, yakınız, geliyoruz, geliyoruz.
Atlayacağız rampadan birazdan.
Okey.
Bir tane siperlere geçti.
Aman abi, aman abi.
Hayır. Ne araçtan?
Dur dur dur. Şimdi. Bozuldu amına koyayım ya. Öf.
Biz göreceğiz.
Arabalara geçiyorlar.
Bir. Şefe, şefe, şefe.
Ay amına koyayım ya.
Lan.
Çok kötüler. Raşlamamız lazım.
Basıyorum ben.
Bas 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 bas.
Bas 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 bas.
Yanlış kişiye sıktım oğlum ya.
Nereden?
Geri döndüm.
Yerden sıkıyor ama nereden?
Şeyde var, şeyde. Köprüde, köprüde.
Köprü.
Yeni hep gel, uzaklaştırdım.
Şefi alın, şefi alın.
Şef halledin istiyorsanız.
Şefi açıyorum.
Şefi alıp gidelim ya bence.
Hayır şefi al gitme oğlum, şefi burada bakın. Bir yerde güzel güvenli bir yerde.
Devam.
Akıyorum ben. Akıyorum, sakin olun.
Köprü arabasını yanımızda köprüye bastıralım mı?
Olumsuz, olumsuz.
Okey. Helikopter geldi.
Bundan garip garip sesler geliyor bu arada.
Diğer taraftan destek geldi. Şerif geldi. Şerif sağ taraf. Yol tarafı, otoban, otoban, otoban.
Gördüm, gördüm. Sağ tarafımız.
Hızlı.
3, 4, 4 tane araba geldi.
Çıkmamız lazım, çıkmamız lazım bu arada. Oğlum buradaki şey nerede?
Abi
Darlanacağız burada.
Yan koltuğa geçiyorum.
Çabuk ol, çabuk olun abi.
Abi gel, bindim, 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 bindim.
Diyor.
Gel, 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 gel.
Arka geldi herhalde bir yerden ya. Dağdan bir yerden sıkıyorlar. Hadi al alacağını artık Naci. Sıkıştık.
Bize bastılar, bize bastılar. Kaçtık.
Gidelim, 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 gidelim. Arabaya biniyorum.
Bin, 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 bin.
Bize acil yardım, çok kötü. Arabalar geldi. Polisler arkamızda. İki araba, iki araba bizde.
Kaç, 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 kaç. Lastiği yok onun, kaç.
Ne durumdasınız abi? Çıkabilecek misiniz? Biz çıkmaya çalışıyoruz.
Helikopter bizde.
Saklanmaya çalışır mısınız?
Markete doğru gidiyoruz.
Bak biz 4 kişi safe'iz, şefi aldık. Yani mantıklı yapalım mı işi?
Yani size kalmış.
Uzayalım mı biz?
Fark etmez. Bu amına koyduğum barajı nerede ya? Siktir git lan! Dalayarak nasıl takip ediyor ya?
Sakin ol.
Ne durumdasınız?
Kötüyüz biz, sıkıntı yok, biz kötüyüz.
Biz gittik.
Abi şu anda saklanmaya çalışın, olur mu? Yani böyle gizlenmeye çalışın, helikopter bizde çünkü, bak onun bilgisini vereyim.
Abi ben neden arabaya biniyorum?
Böyle saklanın, bir yerlere girip kaçmaya çalışın. 4 kişi safe'iz, üzerine şefi aldım.
Ay bayağı vurdum. Bayağı vurdum. Bayağı vurdum.
Tünelde bir anda sıkabiliriz, haberiniz olsun.
Tamam bir sakin ol, tamam.
Evet.
Hallederiz. Sakin olun abi siz.
Ben komut bekliyorum sadece.
Tamam, daha yeni giriyorlar, daha yeni dönüyorlar oradan. Uzaklar. Işıklarını kapat istersen.
Burada şey var, bildin orayı. Denizaltı soygunda yaptığımız mekan. Eğildik ya, bir anda üzerimize geldiler.
Evet ama araba gözükeceği için pek mantıklı değil.
Çıkış tüneli neredeydi en yakın? Koşarak çıkamayız.
Beni şey yönlendirir misiniz? Departmanın arkasındaki yere.
Dümdüz devam et.
Dümdüz gideceğim buradan. Dümdüz.
Hiçbir yere sapmadan dümdüz devam edeceksin.
Aynen öyle.
Bayağı uzun gideceğiz yalnız, haberin olsun. Dobe sen de plan yön.
Okey.
Arkayı kolluyorum ben.
Ben dönüp galeriden çıkmak istiyorum aslında bir U. Nasıl fikir?
Arkamızdan gelen vardı bu arada, haberin olsun hemen. Yine sen bilirsin, sana kalmış.
Öyle yapacaksan dön o zaman direkt. Dön dön dön. Okey öyle yap. Giyin yerek melek.
Bekle.
Fısıldayım bu arada.
Önümüzden gelirse çok avantajlıyız. Direkt üzerinde koşa koşa arabadan bam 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 bam.
Tamam tamam.
Bende taarruz var, direkt lastik alıyorum ben.
Ne durumdasınız? Erşan abi, Alp.
Herhalde. Gittiler ya. Evet. Biz çıkalım buradan.
Mor çıktı mı?
Bakmadım.
Boş ver şimdi mor, bakarız sonra.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Ben Teşko'nun pistolü mü alsam acaba?
Evinde bir şey yoksa al.
Kırık pistoller var.
Polis mi?
Torpidoya koydum, torpidoya koydum.
Okey, aldım.
Tamam, polis geldi. Vur.
Al bunu, al bunu.
Kötüyüz, kötü durumdayız.
Döneceğiz bunlara, haberiniz olsun.
İşte burada geldi. Okey dönelim dönelim, ben iyiyim yani. Kötü durumdayız.
Ben de iyiyim, ben de iyiyim. Ben çok iyiyim.
Oğlum bana niye kötüyüz diyorsunuz o zaman amına koyayım ya?
Ben şu durumdan dolayı dedim, yanlışlıkla söyledim.
Ben yeleğime mermi bile gelmedi.
Evet ben de onu diyorum ya.
Net vururduk bunları ya.
No, sorry sorry, my bad, my bad.
Sıkıntı yok.
Ben iki araç görünce hani kötüyüz muhabbeti ondan dolayı.
Hayır oğlum, yapmayın böyle.
Buraya destek gelecek Bu arada.
Tamam biliyorum.
Tamam pardon, benim hatam, my bad.
Bunlar şu an iyi değil. Bunlar çıktı kaçıyorlar sanıyorlar. Şimdi
benim hatam.
İzle şimdi Deagle God.
İn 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 in.
Motherfucker, motherfucker.
Güzel. Alıyorum.
Alacak mıyız?
Evet alın. Kollasın iki kişi.
Amına koyayım zaten ne dağıtarım. Ah. Jordan bak, teaser'ı bırak, diğerlerini al. Ah.
Zamanda tersimi alıyordunuz, veriyordu muydunuz lan gere ha?
Lan telsizden ah Şerefsiz ah.
teaser al.
Jordan teaser'ı bırak lan.
Hadi. Aldınız mı?
Al Dani anahtarı. Ay. Anahtarı verdim de.
Polis aracı mı?
Evet evet.
Var mı birileri etrafta?
Yok yok yok, boş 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 boş.
Bizim çocukları kurtarmaya ne diyorsunuz?
Aynı yerdeler midir?
Bence bilmiyorum.
Sen bilirsin.
Aynı yerdeler midir?
Bakalım bir.
We are here boy, fuck you mean, ah, fuck you mean, ah.
Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar. Altında Nike Air Force'lar. Herkese bu yakada poz ver. Her gün Asoda'na poster.